Herkese merhaba. Bugün müthiş bir ara öğün yapacağız. 4 malzemem var. Bitter çikolata, yulaf ezmesi, bal ve fıstık ezmesi. Bu 4 malzemeyi bir araya getirince enfes bir Fit Snickers ortaya çıkıyor. İlk olarak rondoma yulaf ezmesini ekliyorum. Yulaf ezmesi istediğiniz marka olabilir, hiç fark etmez. Fıstık ezmesini ekleyeceğim. Ortalama 2 tatlı kaşığı yeterli oluyor. Bu benim kendi yapmış olduğum fıstık ezmesi. Siz de yapabilirsiniz. Linkini videoya ekleyeceğim. Bal ekliyorum. Bu da 2 tatlı kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Balım çiçek balı, organik bal kullanıyorum. Siz isterseniz pekmez de kullanabilirsiniz. Kestane balı da kullanabilirsiniz. Yani evde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunların hepsini rondoda çekeceğim. Öyle çok aşırı kuvvetli bir rondoya ihtiyacınız yok. Her türlü rondoda olur. Böyle hafif birbirine yapışmasını ve ufalmasını istiyorum. Şimdi bunu çektikten sonra kıvamını kontrol edeceğim. Hala devam ediyorum. Mesela bu rondoda yaşadığım bir sıkıntı, haznesini tam doldurmadığım için o kadar güzel çekmiyor. O yüzden arada bir karıştırmam gerekiyor. Ama haznesi tam olsaydı hiçbir problem yaşamazdım. Az yapınca biraz sıkıntı oluyor. Hepsini yememek için de az yapıyorum. Evet, iyice karıştı. Benim için artık yeterli. Şimdi çıkarıp, öncelikle bıçağı çıkarmayı unutmayın. Bir kıvamını şöyle bir kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi top yapılabilecek kıvama gelmiş. Elimle de baktım. Gayet istediğim kıvam. Yapışması, toparlanması yeterli. Şimdi onlardan böyle orta büyüklükte, siz daha da ufak yapabilirsiniz. İsterseniz daha da büyük yapabilirsiniz. Toplar yapıyorum. Bunun kalorisi tanesi böyle 50-60 kalori olarak değişebilir. Burada kalori size yüksek gelebilir ama içindekiler hepsi yararlı bizim için. Evet, fıstık ezmesinin kalorisi yüksek oluyor ama yararlı bir yağ. O yüzden çok takılmamak lazım. Tatlı krizini en azından daha iyi atlatmış oluyoruz.
Fıstıklı karışımımı top haline getiriyorum. Bugün az çıktı. Biraz büyük yaptım bazılarına. 7 tane çıktı. Normalde 10 tane de çıkartabilirdim. İsterseniz bu şekilde de yiyebilirsiniz. Ama ben üzerine böyle 4-5 kare bitter çikolatayı erittim. Onun üzerine dökeceğim. İsterseniz burada topları çikolataya batırıp tekrar yağlı kağıt üzerine de alabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Nasıl istiyorsanız. Şimdi çikolatayı daha az da koyabilirsiniz. Ben biraz bol koyuyorum. Eşim çünkü böyle bol çikolatalı seviyor. Böyle güzel güzel bitter çikolatamızı ekliyoruz. Şu an bence hepinizin canı istedi ve bir an önce gidip yapmak <laughs> istiyorsunuz. Çok basit. Dolapta, saklama kabında bir hafta 10 gün saklanabilir. Ama saklama kabında olması gerekiyor. Yoksa kuruyor. Hiçbir şey olmaz saklama kabında olursa. Ve Fit Snickers'larım hazır. Şimdi dolaba koyacağım. Dolapta bir 15 dakika bekledikten sonra servis edeceğim. Ve dolaptan aldım. Gerçekten çok güzel bir lezzet oluyor. Ben Şerife Aksoy'un workshop'unda öğrenmiştim. Sonra geldim bunu evde denedim. Biraz malzemeleri azalttım ve herkesle paylaştım. Paylaşmaya da devam ediyorum. Videosunu da çektim. İyi ki o workshop'a gitmişim ve öğrenmişim. Hepinize afiyet olsun.